Arkadaşlar merhaba. Bugün cam kenarlarımıza mastik çekeceğiz. Sistemi çok basit. Sadece püf noktaları var. Mastiği çekeceğimiz alanı güzel bir şekilde silip tozunu, pisliğini alacağız. Orayı güzel bir kuru bezle de böyle bir nemini kurulayacağız. Ondan sonra da zaten sistem basit. Malzemelerimiz arkadaşlar mastik. Yani silikon çekerken de aynı işlemi yapabilirsiniz. Tabancası var burada. Ee, şu uç kısmı, buraya taktığımız uç kısmı şöyle açılı kesiyoruz. Bir de şöyle bir aparatım var benim. Kenarları böyle büyüklü küçüklü kestim. Ee, çektikten sonra onu şöyle bir çekeceğiz. Onu da size göstereceğim püf noktasını. Sistemi bu kadar basit arkadaşlar.